Arkadaşlar merhaba. altı tane Milyonerler Kulübü kazıyacağız. altı yüz lira. Bakalım bu altı yüz liradan kar edebilecek miyiz? kırk dört, kırk üç, otuz dokuz, kırk yedi ve bir, on beş, dört, otuz dört, yirmi dokuz, iki, dokuz, on üç, kırk iki, beş, yirmi sekiz, otuz iki, otuz üç, yirmi dört, yirmi yedi, on iki, yirmi beş, kırk üç, on yedi, on dört, on altı. Evet, ilk kartımızda ikramiye bulamadık. on iki, yirmi sekiz, yirmi beş, kırk beş, otuz üç, dokuz, kırk yedi, yirmi altı, kırk dört, kırk dört demin yukarıdaydı. otuz bir, on yedi, yirmi, otuz sekiz, yirmi bir, yirmi yedi, altı, on, kırk bir, yirmi üç, otuz, on altı, on sekiz, dört, kırk, üç, kırk iki. Evet, demin kırkta üçte yukarıdaydı. Bu kartımızdan da ikramiye yok. yedi, yirmi beş, sekiz, kırk yedi, on dört ve altı. otuz sekiz, otuz altı, yirmi dört, dokuz, kırk bir, beş, kırk sekiz, on altı, yirmi sekiz ve dört, yirmi dokuz, yirmi bir, kırk altı, on beş, otuz iki, kırk iki, on iki, otuz dört, on sekiz, yirmi. Bunda da ikramiye yok. kırk sekiz, yirmi altı, beş, yirmi, otuz bir, on dört, on, on dokuz, otuz dokuz, dört, kırk üç, on beş, otuz altı, otuz yedi, kırk dokuz, otuz bir çıktı. yüz lira. kırk beş, kırk sekiz de çıktı. yüz lira. otuz dört, yirmi dokuz, otuz iki, kırk dört, kırk bir, kırk yedi, otuz üç, kırk iki. Evet, buradan iki yüz lira ikramiye bulduk. kırk sekiz, kırk altı, kırk sekiz, iki, kırk iki, kırk, on bir. Evet, dört tane kırklardan var. kırk, kırk iki, kırk sekiz, kırk altı, kırk dört, otuz altı, yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, bir, kırk beş tutturamadık. on yedi, sekiz, dokuz, yirmi beş, yirmi iki, kırk üç, bu da tutmadı. altı, kırk dokuz. Evet, kırk dokuz da yok. otuz üç, yirmi yedi, on sekiz, on ve üç. Evet, bu da boş. yirmi sekiz, on dokuz, kırk sekiz, kırk dokuz, on altı, kırk iki, on yedi, otuz üç, yirmi beş, yirmi bir, yirmi dokuz, yirmi iki, yirmi, kırk dört, kırk üç, yirmi yedi, otuz sekiz, otuz dört, otuzlardan hiç yok. on iki, on bir, yedi, kırk yedi, otuz altı, otuz bir, dört ve altı. Arkadaşlar altı yüz liralık milyonerler kazıdık. iki yüz lira sadece buradan bulduk. dört yüz lira zararımız var. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Videoma baktığınız için teşekkür ederim.